Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Enerjini bas, ortayı gördün. Koş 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 koş. Flashway geldir, hazır. Bırak. Çiftle bir daha. Çiftle bir daha. Çiftle bir daha.
Çok tatlı, çok tatlı. Vur vur. Vur bizimkileri de.
Oyna Z skill. Oyna içine Z skill. Tornado var. İkiye vuracağız. İkiye vuracağız. Sollu biraz aşağıya.
Kombata gir yapıştır direkt.
Kombatım açıl artık.
Kalabalık.
Amına koyayım. Allah! Allah! Amına koduklarım.
Uy, sayfalara gel.
Yukarıya vur, yukarıya.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Kim? Sol haçlılar geliyor.
Öldüler. Allah.
Onların arkası tarafına doğru.
Haçlılar geliyor. Çıkın.
Arkamızda.
Kaçtım orada.
Gel gel gün ışığım gel. Gel amına kodum gel.
Amına koduklarım.
Harbi gelemedi bunlar.
Ay ya zıpladılar. Ananı sikeyim.
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Flash wave at, flash wave at.
Amınıza koyayım sabah akşam.
Ananın amına koyayım. Orospu çocukları.
Yatın lan aşağı.
Sikin.
Sinirlendik zaten, vurun ama.
Of. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gelip
Mı? Nedir durum? At oraya bir tornado. At tornado yokuşun üstüne. Sağ taraftan bak. Sağ taraftan vurabilir range'ler. Birkaç tanesi sağ tarafa yakın olan. Hazır olun. O yokuşu vuracağız. Hazır ol, yokuşu ileriye doğru vurmamız lazım. Hazır. Bekle bekle bekle. D P S'leri gelmiyor. D P S'leri gelmiyor. Tankları kes. yirmi. Hazır. üç, iki, bir. Önce tornado.
ananı sikeyim. Haçlılarla şeyler kapışıyor. Bastım enerjimi şeyimi de bastım.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocukları.
Orospu çocukları.
Bu orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Ananızı sikeyim.
Uzat Alalım
Orospunun oğulları. Sikin.
Aldık.
Aa. Yap.
Hem ırzıma geçtiler hem tazyikli su konuşamıyorum. Irzıma geçtiler üç kişi. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli su vurdular.
Her yer P P zaten. Küçüldü adamlar, küçüldü adamlar.
Koş koş koş, sağa sal yürü. Devam et Zezkil oynayarak devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Solu solu aşağı doğru flash feni geldi. Ortaya hazır. Bırak. Oyna Zezkil. <laughs> Ananı sikeyim.
Kapandılar amına.
Zezkil oyna. İçine Zezkil oyna. Flash feni geldi hazır.
Var lan.
Bırak. Çiftle bir daha, çiftle bir daha, çiftle bir daha, çiftle bir daha. Bırak, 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 bırak. Oyna Z'den, oyna Z'den.
Gel belki gider bir daha alır. Yo direkt patlamasın lan.
Sağlı Zezkil oyna. Flash feni geldi. İleri sağ hazır. Bırak. Çiftle ileri doğru koş. Sağ sağ hazır. Bırak. Oyna Zezkil. Oyna, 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 oyna. Solu solu tepeye doğru Zezkil oynayarak yürü. Amına kodum teröristleri. Dön şimdi.
Tamam bire patlayın White'a.
<laughs> Sik.